Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 16 Ekim 2025 Perşembe gününün altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere altın fiyatları konusunda gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Altın fiyatlarına beraber göz gezdireceğiz. Gram altın alış fiyatı 5647 lira, satış fiyatı 5648 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 9141 lira, satış fiyatı 9293 lira. Yarım altın alış fiyatı 18.298 lira, satış fiyatı 18.604 lira. Tam altın alış fiyatı 36.465 lira, satış fiyatı 37.047 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 37.312 lira, satış fiyatı 37.950 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 3334 lira, satış fiyatı 3336 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 4273 lira, satış fiyatı 4275 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 5137 lira, satış fiyatı 5312 lira. Reşit altın alış fiyatı 37.542 lira, satış fiyatı 38.118 lira. Ata altın alış fiyatı 37.324 lira, satış fiyatı 37.956 lira. Gremse altın alış fiyatı 90.853 lira, satış fiyatı 92.597 lira. Beşli altın alış fiyatı 188.204 lira, satış fiyatı 192.548 lira. Ons altın alış fiyatı 4210 dolar, satış fiyatı 4211 dolar. Gümüş alış fiyatı 71 lira 25 kuruş, satış fiyatı 71 lira 29 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 37.369 lira, satış fiyatı 38.517 lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 16 Ekim 2025 Perşembe gününün altın fiyatlarına beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.